Manşetimize ikinci bir çığlık var. Ankara bugün çığlık çığlığa dedik. İkinci çığlık da H S Y K'dan yükseldi. İnternet yasasını onaylayan ve bunun için eleştirilen Gül'ün önünde çok ciddi bir sınav daha var şu anda. Gül şimdi Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısını değiştiren yasayı inceliyor. O incelerken de yapısı değiştirilecek olan kurumdan evet çığlıklar yükseliyor. Dört gün önce Cumhurbaşkanı Gül'ün atadığı H S Y K üyesi yeni yasayı yerden yere vurmuştu. H S Y K özel yetkili bakana bağlı genel müdürlük haline getiriliyor demişti. Bugünse bir başka üye Nesibe Özer isyan etti. Düzenleme yargı bağımsızlığını ortadan kaldırır, anayasaya açıkça aykırıdır dedi.
Gerçekleştirilemeyen toplantılar, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu üyelerinin paralel yapı destekçileri olarak bile suçlanmasına neden oldu. Bu ağır suçlamaya rağmen H S Y K üyeleri hükümetin tutumuna ve şimdi Çankaya Köşkü'nde olan yasa değişikliğine karşı tavır almayı sürdürüyor. Önce Cumhurbaşkanı Gül'ün atadığı Bülent Çiçekli, ardından şimdi de H S Y K ikinci Daire Başkanı Nesibe Özer yazılı bir açıklama yaptı. Yasayı madde madde eleştirdiği açıklamasında bu haliyle anayasaya açıkça aykırıdır dedi.
Yasama üzerinde etkin olan yürütmenin yargı üzerinde de gücü artırılırsa kuvvetler ayrılığı büyük zarar görür. Çek balans dengesi kalmaz.
Hakim ve savcıların görevde yükselmeleriyle haklarında görev suçu soruşturma sürecinden sorumlu H S Y K ikinci Dairesi'nin başındaki Nesibe Özer, Adalet Bakanı'na olağanüstü yetki devri yapıldığını söyledi.
Bağımsız bir erk olması gereken yargıda yürütmenin üyesi olan Adalet Bakanı'nın yetkileri olağanüstü artırılmaktadır. H S Y K Genel Kurulu'na ait birçok yetki bakana geçmektedir. Güncel bir benzetme yapılacak olursa bakan özel yetkili bakan haline getirilmekte, H S Y K ise bakanlığa bağlı bir genel müdürlük haline getirilmektedir. Kanundaki pek çok düzenleme bu haliyle de anayasaya açıkça aykırıdır.